Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'dan nasıl müzik indirir, yani YouTube'a girmeden mesela müzik dinlemek isteyenler oluyor. Ne bileyim oyun oynarken müzik dinlemek isteyenler. Mesela C S G O'da ben mesela crack indirdim diyorum. Açtım böyle YouTube'u. Pingler coşuyor arkadaşlar. Onun çözümü arkadaşlar direkt indiriyorsunuz. YouTube M P üç program indir işte bir şey diyor. Arkadaşlar linkini vereceğim. İndirin, yapıştırın, dönüştürün, dönüştürün. İndir diyorsunuz. Şimdi burada böyle bir şey çıkıyor. Click here. Basalım. Bas. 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 Sıfır saniye kaldı arkadaşlar. Şimdi çalıştır diyorsunuz arkadaşlar. Hmm. Okey diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Kabul ediyorum diyorsunuz. İstediğiniz yere kurabilirsiniz. Ben direkt kuruyorum bunu. Bu indiriliyor arkadaşlar. Aşağıda linkini vereceğim size. Dediğim gibi. Bunun yüklenmesi biraz süre alacak arkadaşlar. O yüzden ben bir kısa süreliğine videoyu durdurayım. Gördüğünüz gibi ben videoyu durdurmak istiyorum arkadaşlar. Sizin beklemeniz için görüşürüz. Ama görüşmeye gerek kalmadı sanırım. Hızlı yüklendi galiba. Evet. Ben gene şunu bekleyin. Oh. Fake attı ya. Ne güzel durduracaktım videoyu. O sıra Minecraft oynuyorum. Neyse arkadaşlar, indirdi bu. Ee, hiç videoyu durdurmama gerek kalmadı. Hızlı yükleniyormuş. Şimdi arkadaşlar çalıştırıyoruz. Bitir diyorsunuz bunu. Tamam. Bitirdi. Dedik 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 dedik. Arkadaşlar şimdi bunu şöyle yapayım. Buraya zaten açacak. Bunu kapatabilirsiniz. İnternet. Okey. Şimdi arkadaşlar bir girse tamam. Şimdi M P üç diye tıklıyorsunuz. Mesela ben bunu seçmiştim. İndiriyor. Direkt buraya orada daha demin seçtiğim şarkıyı indirdi, gördünüz mü? Bakın. Play diyelim. Gördüğünüz gibi ses de geliyor size. Eminim ki. Şimdi bunu klasörde oluşturuyorsunuz. Durduralım. Five Nights at Freddy's. Ben mesela klasör açtım bir tane. Son yerlerden göreceğiz arkadaşlar. Müzikler diye aynen müzik. Basıyorsunuz. Ben mesela buraya koymak istiyorum. İngilizce şarkı. Yani şuna koyacağım. Açtım ben. Tamam işte. Five Nights at Freddy's. Tamam artık gelmiş. Ben mal gibi bilmiyorum. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Hatta ben size ayrıca göstereyim bir tane nasıl yapıldığını. Şimdi arkadaşlar Bunu alıyorsunuz. Bir tane şarkı mesela YouTube'dan ben size bir tane göstereyim. Bir şarkı alayım mesela. Ben indirecektim zaten. Bunu da gösterirken şey yapayım. Ananı sikeyim. Tipini sikeyim ya. Neyse ben hiç bakmıyorum ona. Arkadaşlar şimdi buraya yazıyoruz. Mesela Five Nights Freddy's Remix demiş. Ben bir şarkı indirecektim. Adını size gösterip Windows Error lan Error Error Remix Remix Sparta'ydı aynen. Arkadaşlar ben bunu indirmek istiyorum. Windows Remix D D neyse. Güzel ya. Neyse. Şimdi duruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen kopyalayınca diyor. M P üçe basıp bekliyorsunuz. Bu kadar. Ondan sonra bak hemen indiriyor zaten. Siz bir şey kopyaladığınız zaman onu direkt size indiriyor. Yani öyle düşünün. Akıllı robot gibi. Kopyaladığınız bir şey yani müzikse direkt M P üç seçiyorsunuz ne, ne istiyorsanız. Direkt tak pat diye indiriyor. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Anlamışsınızdır artık. Bu program da güzel bir program. Şimdi bakalım şarkımıza. Gelmiş mi? Hatta hangi klasörde gelmiş. Hangi klasörde olduğunu bile gösteriyor bize buradan. Bulabiliyoruz karşılarında. Bakın daha daha merkez falan girmişim. Arkadaşlar bu kadar olsun bu videomuzda. Gelecek video istiyorsanız lütfen abone olmayı, beğenmeyi, artık ne yaparsanız yapın. Şu abonemizi arttıralım. Yeni açtık zaten kanalı. Bu arada benim adım Emirhan. Bu üçüncü videoydu. Başka videolar istiyorsanız abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı, kötü olsa da tekrar yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.